Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefon içerisinde klavye ayarları nasıl yapılır, klavye görünümü nasıl değiştirilir bunu göstereceğim. Eğer klavyeniz hiç görünmüyorsa veya buradaki klavye stilini değiştirmek istiyorsanız gösterdiğim şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle telefonumdan ayarlara giriyorum. Daha sonra ek ayarlara giriyorum arkadaşlar. Ardından dil ve girişe geliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi geçerli klavye, emoji font, keyboard yazıyor. Ve Google sesli yazma var arkadaşlar. WhatsApp'a geldiğinizde klavyeye tıkladığınızda direkt klavye gelmiyor. Sesli arama geliyorsa yapmanız gereken buradan emoji font keyboard veya klavyeleri yönet diyelim. Burada bir de Gboard var arkadaşlar. Bu kapalı kalmış. Bunu açalım. Veya buradan Gboard'u seçebilirsiniz. Çoğunluklu olarak kolay kullanımı olan ve daha çok tercih edilen arkadaşlar Gboard'tur. Buraya geliyorum. Klavyeye tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi klavyem değişti. Daha güzel bir görünüm aldı ve daha kolay yazabiliyorsunuz. Peki Gboard yoksa ne yapmanız gerekiyor? Hemen Play Store'a geliyorsunuz arkadaşlar. Arama yerine geliyorsunuz. Gboard yazıyorsunuz ve aratıyorsunuz arkadaşlar. Google Klavye Gboard şu anda bende yüklü. Yükle diyerek kuruyorsunuz. Ardından ayarlar yerine gelip arkadaşlar buradan geçerli klavyeyi Gboard seçiyorsunuz. Olur da klavye ayarlarının olduğu menüyü bulamazsanız ayarlara geldiğinizde şurada arama ayarı yerine klavye yazın ve aratın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi klavyeleri yönet seçeneği direkt geliyor. Geçerli klavye ekranı direkt geliyor arkadaşlar ve geçerli klavyeyi buradan değiştirebiliyorsunuz. Umarım işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.